Yılın ilk 6 ayında yaşanan seçim sürecindeki belirsizliğe EYT'den emekli olanların talebi de eklenince altına olan ilgi arttı. Bankacılık işlemlerinde altının alış ve satış fiyatı arasında makasın açılmasıysa yatırımcının tercihinin fiziki altına kaymasına sebep oldu. Talebin artması sonrası Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü'nün altın işlemlerine yansıdı. Darphane'nin altın üretimi bu yılın ilk 5 ayında 16,8 milyon adetle neredeyse geçen yılın tamamını yakaladı. Yatırımlık altın talebi kıymetli madenin dış ticaret rakamlarına da yansıdı. TÜİK verilerine göre yılın ilk 5 ayında altın ithalatı rekor kırdı. Geçen yılın tamamında 21,4 milyar dolar olan altın ithalatı bu yılın ilk 5 ayında 15 milyar dolara kadar çıktı. Öte yandan yılın ilk yarısında %45 değer kazanan altın tüm yatırım araçlarını geride bıraktı. Yılın ilk 6 ayında piyasalarda yaşanan stresli dönem yatırımcıları güvenli liman arayışına yöneltti.